Bir soru cevap etkinliğine katılan Kerem Bürsin, Sen Çal Kapımı dizisindeki karakteri serkan bolat ile ilgili sorulan sorulara cesur cevaplar verdi. İşte o sorular ve Kerem Bürsin'in cesur yanıtları. Sen Çal Kapımı izleyenler tarafından çok beğenildi. Dizi, reyting tablolarında istikrarlı başarısını sürdürmeye devam ediyor. Dizi başlamadan önce bu kadar başarılı olacağını tahmin etmiş miydiniz? Fanlarınızdan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Açıkçası, bu kadar başarılı olacağını tahmin etmiyordum. Ama olağanüstü bir destek görüyoruz ve bu hepimizi çok çok mutlu ediyor. Her zaman elimizden gelenin daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Umarım seyircilerimiz dizinin gidişatından hep memnun kalırlar. Bizim için onlar çok önemli. Sonuçta bizi en çok motive eden unsurlardan biri de onlar. Bir karakteri önce anlamaya çalıştığınızı, kendinizle harmanladığınızı ve ardından ondan çok şey öğrendiğinizi dile getirmişsiniz. Serkan Bolat size bu anlamda neler öğretiyor? Serkan Bolat karakteri bana kendi katı kurallarımızdan çıkabileceğimizi öğretti diyebilirim. Hepimizin katılaşmış kuralları var, hayatımızda değiştiremeyiz dediğimiz birçok şey var ama Serkan Bolat'tan da gördüğümüz gibi aslında herkes istediği an, istediği zaman değişebilir. Serkan Bolat'ın mottosu, kazanmayacağın oyuna girme, girdiğin oyunu kaybetme. O, çok hırslı, çok çalışkan. Peki, Serkan Bolat'ın kendinize benzettiğiniz yönleri oluyor mu? Yok, benzettiğim yanları olduğunu söyleyemem. Set ortamında, tüm oyuncuların birbirleriyle çok iyi anlaştığını ve güzel dostluklar kurulduğunu duyuyoruz. Sette günler nasıl geçiyor? Ekibimiz çok tatlı. Oyuncularla, setin tüm çalışanlarıyla, hep birlikte, çok güzel bir ekip olduk gerçekten. Günlerimiz, çekimlerimiz çok yoğun geçiyor. Ama burada, birbirimizi sevmemiz, aile ruhuyla ilerlememiz devreye giriyor. Rol arkadaşınız, Hande Erçel ile, dizideki uyumunuz, izleyenler tarafından, ayrıca çok beğeniliyor. Çok sevilen bir ikili oldunuz, setteki uyumunuz nasıl? Hande ile çalışmak çok keyifli, bunu, daha önce de dile getirmiştim. Hande, bir ekibin ve oyuncularının, başına gelebilecek güzel bir şans. Çok çalışkan, açık. Güzel bir ruhu var. Böyle olunca, yaptığımız işte oldukça kolaylaşıyor.
Benimle evlenir misin?
Bir röportajınızda sıcakkanlı ve her şeye çok kolay adapte olabilen biri olduğunuzu söylemişsiniz. Bu özelliğiniz, yeni bir karakter üzerinde çalışırken, size ne gibi avantajlar sağlıyor? Sizin karaktere de, çabuk adapte olmanıza yardımcı oluyor mu? Sanıyorum, yardımcı oluyor. Bir şeye adapte olabilmek için, aynı zamanda, empati de kurmak gerekiyor. Bir karakter için teklif geldiğinde, ben bunu oynamam, ben bunu yapamam demekten ziyade, karakterle empati kurup, neyi, neden yaptığını, davranışlarının nedenini anlamak, daha önemli, bana göre. Dolayısıyla da, evet, kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Zor durumdaki çocuklara destek oluyor, kadın erkek eşitsizliği ve kadının toplumdaki yeri gibi birçok konuda sesinizi yükseltiyorsunuz. Hatta her fırsatta, bu konuda fazlasını yapmanın mümkün olduğunun da altını çiziyorsunuz. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Ayrıca, destek verdiğiniz ve hala devam eden bir sosyal sorumluluk projesi var mı? Maalesef dünyanın gidişatı çok güzel değil, bunun kaynağı da ataerkil bir toplum tarafından yönetilmesi. Kullandığımız dilde olsun, sistematikte olsun. Her gün bu eşitsizliği görüyoruz. Bizim dünyamızda, senaryolarda böyle gelebiliyor. Kadın daha mağdur durumda kalıyor, erkek daha kurtarıcı konumda oluyor. Hikaye yapısı olsun, cümleler olsun. Misal, bir kadına kız demek doğru değil. Bütün bunlar aslında o büyük resmi etkileyen ve destekleyen şeyler. Senaryoda olsa, bana göre seksist bir şey olduğunda, sesimi çıkarıyorum, müdahale ediyorum. İzledikleri şeyler, insanları etkiliyorsa, bu şekilde olumsuz yönde etkilememek lazım. Eski bir borcu, fitness eğitmeni ve boksçu olduğunuzu biliyoruz. Peki, favori spor dalınız hangisi ve neden? Hepsini çok seviyorum. Bu aralar, en çok zevk aldığım şey, ipsiz tırmanmak, evime tırmanma duvarı yaptırmak istiyorum. Ama boksu da çok seviyorum. Yakın zamanda, farklı reklam filmleri yaptınız. Dizi çekimleri dışında, hem diğer işlerinize, hem de spora vakit ayırmaya çalışıyorsunuz. Nasıl bir planlama yapıyorsunuz? Vakti yönetmek zor olmuyor mu? Oluyor, gerçekten zor oluyor. Ama güzel bir ekibiniz varsa, çalıştığınız insanlar da bu konuda duyarlıysa, her şey kolaylaşıyor.
Benim de arkamda müthiş bir ekip var ve bulunduğum ekipten çok memnunum. Menajerim, Günfer de hayatımı kolaylaştırıyor. Bugüne kadar birçok farklı ülkede yaşadınız. Hatta hayatınızın çoğunu yurt dışında geçirdiğinizi söyleyebiliriz. Siz, kendinizi en çok nerede, evde hissediyorsunuz ve neden? Kendimi Türkiye'de evde hissediyorum, çünkü yurt dışında yaşadığım sıkıntı buydu. Amerika'da Kerem ismini söyleyince birden bir yabancılaşma başlıyor. Telaffuz etmede de zorlanıyorlar zaten. Amerika'da yurt dışından gelenler pek hoşgörüyle karşılanmıyor, dolayısıyla da dışlanmış hissediyorsunuz. Ama benim için bu çok önemli bir tecrübe oldu, böylece kimliğinize daha çok sarılıyorsunuz, benliğinizi daha da iyi keşfedip anlıyorsunuz. Bunu sağlam bir zemine oturtmanız gerektiğini de anlıyorsunuz. Türkiye'ye geldiğimde, ben bu topraklardanım, ben Türk'üm dedim. Burayı keşfetmek ilginç oldu ama aynı zamanda o aidiyet hissi çok kuvvetli bir şekilde hemen başladı. Aldığınız ödüllerin ardı arkası kesilmiyor, ekran serüveninize başladığınız günden bu yana başarınız gitgide zirveye tırmandı. Bundan sonraki süreçte oyunculuk kariyerinizdeki en büyük hedefiniz nedir? Bundan sonraki en büyük hedefim Amerika diyebilirim. Biz, Kerem Bürsin köpekleri çok seviyor diye duyduk. Köpek sahiplenmek isteyen izleyenler ve okuyucularımıza nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Evet, doğru. Arabadayken, sokakta yürürken hala çok üzülüyorum. Çünkü etrafımızda anormal sayıda sahipsiz köpek dolaşıyor. Cins köpekler dahil ve bu gerçekten çok üzücü. Geçtiğimiz gün bir video izledim, belki siz de denk gelmişsinizdir. Kırmızı ışıkta köpek duruyor, insanlar yürüyor. Böyle hayvanlar nasıl sokağa bırakılabilir, anlayamıyorum. Bu konuyla ilgili yeterli desteğin, çabanın olmaması üzücü. Konya'da, sokaktan köpekleri sahiplenirseniz, aylık ücret vereceğiz denilen bir kampanya başlatıldı ve kampanya sayesinde birçok hayvan sahiplenildi. Bu olayı gerçekten bir şekilde çözmek gerektiğine inanıyorum. Maalesef, hala köpeklerin sokağa atıldığı bir toplumda yaşıyoruz.
Öte yandan, Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri, Hande Erçel'den, yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'e aşık pozu. Güzel oyuncu Hande Erçel ile, partneri Kerem Bürsin arasında, aşk haberlerinin ardı arkası kesilmiyor. Samimi halleri ile, aşk dedikodularını alevlendiren Hande Erçel ile, Kerem Bürsin'den, yine olay yaratacak bir hareket geldi. Hande Erçel'in, sosyal medya hesabındaki son paylaşımına yaptığı yorum ile, fotoğrafları kendinin çektiğini ima eden Kerem Bürsin'e, annesinden, sürpriz bir yanıt gelmişti. Aşk iddialarını her fırsatta yalanlayan, arkadaş olduklarını söyleyen Kerem Bürsin ile Hande Erçel, bu aşk sarhoşu halleriyle kimseyi inandıramıyor.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.